Ee, siz AK Parti e, Kızılcahamam kampına katıldınız mı? Ya da
Hayır, katılmadım Yıldıray Bey.
evet.
Davet edilmediniz mi?
Hayır, davet edildim, müsait değildim, onun için katılmadım.
Müsait değil, tamam. Tamamdır.
Evet.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz Kızılcahamam kampından çıkan işte hani sonuçlar, oradaki e, kısmi tartışmaları e, duymuşsunuzdur. Nasıl değerlendirdiniz?
Elif Hanım, tabii ki böyle e, çok önemli bir seçimden sonra e, partinin bütün üst düzey yöneticileri, milletvekilleri, e, genel başkanıyla ve bütün organlarıyla eğer bir arada bir yerde bir araya geliyorlarsa tabii ki bu meseleyi enine boyuna konuşmaları gerekiyor.
Evet.
E, ben de doğrusu e, işte sizlerin, gazetecilerin e, kulislerinden <laughs> bazı şeyler duydum. E, elbette orada tabii sebep aranıyor. Niçin e, bütün seçimleri kazanan AK Parti bu seçimde niye kaybetti sorusunun cevabı aranıyor. Aranması da gerekiyor ayrıca. E, fakat tabii e, herkes meseleye başka taraftan baktığı için kimisi adayları suçluyor, kimisi işte e, politikaları suçluyor, kimisi ekonomiyi suçluyor, e, kimisi sosyal e, politikaları e, işte sorguluyor, ittifakları sorguluyor.
Evet.
Bunların hepsi doğrudur aslında. Bir tane doğru yoktur.
Evet.
Fakat e, Napolyon'un biliyorsunuz Waterloo Savaşı'ndan sonra e, ki aldığı büyük mağlubiyetten sonra e, cephedeki generalini çağırıyor ve ona şu soruyu soruyor. Diyor ki biz niçin bu kadar büyük bir hezimete uğradık? Fransa'nın tarihte uğradığı en büyük hezimettir, en büyük yenilgidir. E, general diyor ki kralım kırk tane sebebi var. Say diyor. Bir diyor, barutumuz yoktu. E, gerisi sayma diyor. E, gerisi saymana gerek yok diyor. Şimdi buradaki temel problem şudur aslında. Bu dedik, bu söylenenlerin hepsi doğrudur. Ama esas önemli olan doğru şudur. Ee, AK Parti'nin kendisi olmaktan çıkmasıdır esas sebep. Kendisi olmaktan kastım şudur. AK Parti'nin programı, yani o programı yazanlardan biri olarak söylüyorum. E, hala baktığınız zaman e, dünyadaki en demokratik ve en özgürlükçü programlardan birisidir. Bireyi devlet karşısında başı dik hale getirmeye çalışan bir programdır. Veya bunu vaat eden bir programdır. Ee, eskilerin tabiriyle etrafını cami, ağyarını mani bir programdır. Yani olması gerekenleri içeren, olmaması gerekenleri içermeyen bir programdır. Ee, ama tabii bu programa ne kadar uyulduğu önemlidir. Şimdi şu sorunun sorulması lazım. Bizim yola çıkarken programımız ne dedi? Biz şu anda ne yapıyoruz? Yani Konfüçyüs'ün meşhur bir sözü var biliyorsunuz. Diyor ki hükümdar adil olursa kanuna gerek yoktur. Hükümdar adil değilse kanunun anlamı yoktur.
Yani biz şimdi mesela bir sivil anayasa tartışıyoruz.
Evet.
Kardeşim şimdi sivil anayasa tepeden tırnağa altın olsa ne yazar? Onu uygulamadıktan sonra, ona herkes uymadıktan sonra, insanlar bu anayasaya sadık olmadıktan sonra bir şey ifade eder mi? Tabii ki bir sivil anayasa yapılması lazım. Tabii ki bu darbenin Türkiye'ye yıllardır giydirdiği deli gömleğinin çıkarılıp atılması lazım. Ancak mühim olan, dediğim gibi burada yazılandan ziyade e, gerçekten ona ne kadar uyulduğu. Tabii bugünün problemi değil. Bizim tabii anayasaların ihlal edilmesi e, bugün AK Parti döneminde başlamış olan bir şey değil. yirmi dört anayasasına bakın. Mesela Taha Bey'in son kitabında da bu gayet güzel ortaya konuyor. E, bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra yapılanların hangisi o anayasanın ruhuna uygundur? Maalesef bizde anayasayı çiğneme geleneği var. E, ama başkası çiğnedi, ben de biraz çiğnesem ne olur? E, bu doğru olmaz. Çünkü sui misal emsal olmaz. Bu mecelle kaidesidir. Yanlış örnek örnek olmaz. Eğer başkasının yanlışlarından, biz mesela bütün AK Parti iktidara gelirken e, biz tek partili dönemin diktatörlüğünden söz ettik. Efendim bireyin devlet karşısında e, ezik olduğundan söz ettik. E, Türkiye'nin hukuk devleti ol, olmaz, olmaktan çıktığından söz ettik. Demokrasinin olmadığından veya çok yarım yamalak bir demokrasi olduğundan söz ettik. Yoksulluğu bitireceğimizden, yoksul efendim e, yolsuzlukları ortadan kaldıracağımızdan söz ettik. Yasakları kaldıracağımızdan söz ettik. E bunları da gerçekten büyük çapta bir kısmını yaptık. Ama belli bir zaman sonra reflekslerimiz değişmeye başladı. E, bir çeşit tren yani yolunda makas değiştirilir ya, bir çeşit makas değişikliği yapıldı. Bizim program başka şeyler söylüyor ama biz başka şeyler söylemeye başladık. İş bence büyük problem buradadır. Onun için Kızılcahamam'da ekonomi esas sebeptir diyenler de haklıdır. Efendim aday seçiminde yanlışlıklar var diyenler de haklıdır. Biz halktan koptuk diyenler de haklıdır. İşte e, çeşitli insan hakları ihlalleri vesaire işte gibi meseleler e, gündeme getirenler açısından o da doğrudur. Yani demek istediğim şudur. Bir tek sebebi yoktur. Çünkü böyle e, yıllardır, yirmi iki yıldır iktidarda olan bir partinin e, bir seçim kaybettiği zaman elbette bunun tek bir sebebi olamaz. E, daha önce sizin de bildiğiniz gibi ben aşağı yukarı bir, bir ay kadar önce e, Serbestiyet'e verdiğim bir mülakatta orada çok detaylı bir şekilde seçimi niye kaybettiğimizi e, kendi cephemden gördüklerimle ifade etmiştim. E, ve bu söyle yani bu sebeplerin hemen hemen hepsini sorgulamaya çalışmıştım. Herkes şunu bilmesi lazım. AK Parti önce şu soruyu kendisine soracak. Bu seçimde insanlar kim kazansın diye oy kullanmadı. AK Parti bu seçimde insanlar kim kaybetsin diye oy kullandı.
E, ben onu yani bu İslami literatürde çok kullanılan bir şeyle ifade etmiştim. Yani insanlar Ali aşkıyla oy kullanmadılar. Muaviye nefretiyle oy kullandılar. Eğer bugün halkta, halkın belli bir kesiminde AK Parti, AK Parti'nin politikalarına, AK Parti'nin vitrindeki şahsiyetlerine karşı bir nefret varsa bunun masaya yatırılması gerekiyor. Bildiğiniz gibi aşk kusur göstermez. Ee, bu işte Galatasaray Fenerbahçe taraftarlığı gibi, e, ben Galatasaraylıyım. Mesela benim çocuklarım Fenerbahçelidir. E, diyelim ki bir Galatasaraylı'nın bacağını bile kırsalar, e, burada diyor bir şey yok ki, burada cezayı gerektiren bir şey yok. Sarı kartına da gerek yok diyor icabında. Ama Fenerbahçeli'ye en ufak bir şekilde bir müdahale olduğu zaman, tökezlediği zaman ya bu hakem de hiç adil davranmıyor demeye başlıyorlar. Bunun adı tarafgirlik değil, fanatizm bunun adı.
Bunun tam tersi de geçerli
Evet.
Bunu tam tersi de geçerli.
herhalde ama, değil mi?
Yani elbette tam tersi de. Ben bunu örnek olarak söylüyorum. Şimdi bu fanatizmi, bu partizanlığı, bu tarafgirliği, bak taraftar olmak değil, tarafgirlikle taraftarlık farklı şeylerdir. Bu tarafgirliği eğer hayatınızın e, ekseni haline getirirseniz kesinlikle doğru karar veremezsiniz. Dediğim gibi aşk kusur göstermez. Nefret de karşı tarafta hiçbir iyi taraf göstermez size. Aşkla nefret arasında bir bakış açısı kesinlikle bizi bir doğru bir yere götürmez.
Peki.